Herkese yeni bir GTA San Andreas videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bu videoda sizlerle birlikte efsane bir gizem mi diyeyim artık, ne diyeyim bilemiyorum ama efsane bir olayla karşılaştım arkadaşlar. Araştırdım ve neticede güzel bir gözlerinize, yani duyduklarınıza inanamayacağınız bir olayla karşınızdayım arkadaşlar bugün. Evet. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Big Smoke'la alakalı bir gizemi, bir olayı açıklığa kavuşturacağız yine arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yine Grove Street'teyiz ve akşam. Bu videoda sizlerle birlikte olayımıza tamamıyla geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet. Şimdilik sizlerden güzel bir like sayısı bekliyorum ve 60, yani bu videodan sonra 60 abone gelirsek sevinirim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar olayımıza hemen girişelim. Olayımıza hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, olayımız tam olarak şu evle alakalı arkadaşlar. Evet, bu evle alakalı arkadaşlar. Sweet'in ve Jefferson evinin, yani CJ'nin evinin ortasındaki şu evle alakalı bir olayımız var arkadaşlar. Hatta Big Smoke'la arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar birçok teoriye göre, yani dünyada ilk demeyeyim de Türkiye'de ilk bunu ben anlatıyorum ve gerçekten birçoğunuz bunu bilmiyordur. Gerçekten bilmiyordur ve anlamamıştır, yani duymamış da olabilirsiniz. Arkadaşlar inanamayacaksınız ama bu ev Big Smoke'un eski evlerinden birisiymiş arkadaşlar. Hani bildiğiniz gibi şurada arkadaşlar, nerede lan o? Big Smoke'un evi arkadaşlar bildiğiniz gibi şurada bir yerde yani. Yani şu anki oturduğu ev halasının evinde oturuyor biliyorsunuz. Halasının evine taşındı. Oraya taşınmadan önce, halasının evine yani taşınmadan önce arkadaşlar Big Smoke'un evi tam olarak burası arkadaşlar. Aslında kanıtlarımız da var. Birçok görevde biliyorsunuz, birçok görev bittikten sonra Big Smoke buradan geliyor. Şu tarafa doğru gidiyor arkadaşlar. Evet, birçok kanıt bunu gösteriyor. Yani çoğu görevde Big Smoke'un şu tarafa doğru gittiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Yani bu eve doğru gittiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bu evin etrafını incelediğimiz vakitte arkasında bu şekilde yıkık, hani böyle yine paslanmış arabaları, ya burayı biliyorsunuz zaten. Burayı görebilirsiniz arkadaşlar. Ve enteresan olay da CJ ile Sweet'in evinin ortasındaymış arkadaşlar. Bunu Şöyle bir arkadaşlar, şöyle bir net bir teorimiz daha var. Yani net bir olayımız daha var arkadaşlar bununla ilgili. Bir bölümde, yani bir görevde arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam Big Smoke ben halasının evine taşınmadan önce evinin Grove Street'te olduğunu söylemişti. Yani hangi görevde bilmiyorum ama öyle bir diyalog geçmişti arkadaşlar Big Smoke'ta. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yani bu olayı birçoğunuz bilmiyordu. Bunu bu bölümde, bu videoda, bu GTA San Andreas gizem videosunda sizlere gösterdim. Ben yabancı bir kanaldan buldum ve ben iyice araştırdım. Görevlere falan baktım, iyice araştırdım arkadaşlar. Sonra sizlerle birlikte bu olayı göstermek istedim arkadaşlar. Bilmeyenler varsa öğrenmiş oldu. Arkadaşlar, eminim ki birçoğunuz bilmiyordu arkadaşlar. Gerçekten bunu Türkiye'den, yani GTA San Andreas oynayanlar, GTA oyunlarını oynayanlar bu olayı pek fazla bilmiyordur. Rockstar'ın kendi sitesinde falan böyle bir diyalog geçmiyor ama biz sadece çok büyük bir analiz ve tahminde bulunarak yani bu ev olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Yani Big Smoke'un Grove Street'ten ayrılmadan önceki evi tam olarak anında burası arkadaşlar. Evet. Bu videoda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Big Smoke'un yani halasının evine taşınmadan önceki evi Grove Street'teki aynen şuradaki Sweet'in ve CJ'nin evin ortasındaki şu ev arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bir de şunlar bir olayımız daha var. Şu karakterle alakalı bir olayımız daha var. Onu bir dahaki sonraki videoda göstereceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdilik sizlere şeye doğru gidelim. Arkadaşlar Big Smoke'un diğer evine doğru gidelim. Orada bir bakalım. Ondan sonra da videoyu bitirelim arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Allah yavaş, direğe çarpmayalım. Arkadaşlar arabadan inelim. Görmüş olduğunuz gibi Big Smoke şu an evinde olması lazım. Çünkü ışıklar yanıyor. Big Smoke kardeş. İçeride misin lan? He? Şunu evine bir bomba atalım ya. Bir şey olmadı. Zak. Oğlum insan kapısındaki gürültüyü duyar yine dışarı çıkar la.
Demek içeride tuhaf tuhaf bir şeyler dönüyor arkadaşlar bunun evin içinde. Arkasında da bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, yani olayımız tam olarak bu şekilde, anlattığımız şekilde arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Hadi bakalım.